Flaman ve Hollandalı aynı şey mi? Kim bu Hollandalı ve Belçikalı dediğimiz insanlar? Gerçekten bu kadar benzerler mi? Aslında Belçika'nın kuzeyinde yaşayan Flamanlar da Hollandalılar da Cermen kökenli. Çok benzer bir dil kullanıyorlar. Bazı kaynaklar iki dili de Felemenkçe olarak belirlerken genellikle Hollandalıların konuştuğu versiyona Hollandaca, Belçikalılarınkine ise Felemenkçe diyorlar. Belçika'nın güneyinde ise Valonlar Fransızca konuşuyor ve Latin kökenli bir kültürden geliyorlar. Doğuda ise küçük bir Alman topluluğu var. Almanca konuşuyorlar ama diğerleri kadar baskın bir grup değil. Peki ya Hollandalılar? Onlar da Cermen kökenli. Ama kuzeyde Frizler diye bambaşka bir grup daha var. Flamanlar Belçika'da yaşamalarına rağmen çoğunlukla bağımsızlık veya daha fazla özerklik talep eden bir siyasi duruş sergileyebiliyorlar. Hollandalılar ise Hollanda Krallığı'nın bir parçası olarak daha merkezileşmiş bir devlet yapısına sahipler. Hem Belçika hem de Hollanda peynir üretimi konusunda oldukça ünlü. Her iki ülke de sanat ve tasarım konusunda büyük bir mirasa sahip. Hollanda'da Belçika'da monarşiyle yönetiliyor. İkisinde de kral var ama yetkileri sadece sembolik.
Peki bu iki kültür bir arada yaşamış mı?
Evet, tarihsel olarak birkaç kez bir arada yaşamışlar. 1815'te Hollanda Krallığı altında birleşseler de sadece 15 yıl sonra Belçika bağımsızlığını ilan etmiş. Yani kısa süreli birleşimler oldu ama uzun vadede kendi kimliklerini korudular.
Şimdi kafam karıştı. Flemenkçe ve Hollandaca aynı şey değil mi?
Temelde aynı şey demek yanlış olmaz. Biri Hollanda'da, biri Belçika'da farklı aksanlarla konuşuluyor.